Merhaba arkadaşlar. Bugün Lenovo M9 9903 serisini tanıtacağım sizlerle. Kargodan yeni geldi. Ürün paketlemesi iyiydi. Kargo iyiydi. Şöyle açıyorum. Jelatinli ürünümüz. Ürünümüzde 3 adet kamera var. Ön, iç ve arka kamera. Wi-Fi özelliği var. Dokunmatik ekran. Gördüğünüz gibi. Şimdi açalım. Evet, burada ambalajı var. Burayı da açacağız. Evet. Ürünümüzü açtığımızda biraz zor açılıyor. Evet. Ürünümüzü açtığımızda içerisinde aynamız, arkada kameramız ayarlanabilir. Üst tarafta USB girişi, TV kart girişi ve bağlantıları var. Gayet güzel. Bir kutu daha çıktı. Evet. Araç içi kameramız. Çakmaklığımız, ayna tutamaçlarımız ve arka kameramız çıktı. Arka kamera kablosu arkaya kadar yetiyor. Araç içi kameramız da şu şekilde. Gördüğünüz gibi aracın içine.
Özelliği M8 ve M7'deki özellikten farkı M9'un wireless özelliği oldu. Yani kaza anında kartı çıkartıp bilgisayar aramıyoruz. Direkt telefondaki uygulamadan, wireless'ten faydalanıp direkt uygulamadan gösterebiliyoruz. Altta tuşu var. Dokunmatik. Aracımıza bağlayacağız. Bir sonraki videomuzda size göstereceğim. Şu an içerisinden 3 kamera, bir enerji kablosu bu şekilde. Ayrıca şunu okudum. Yarın deneyeceğim bunu takınca. Yani geri stop lambasına bağlamaya gerek kalmayarak geri vitese taktığımızda otomatik olarak arkayı gösteriyor diye yorum vardı. Deneyeceğiz, göreceğiz. Yani ürün performans ürünü, yani fiyat performans ürünü 2500 TL'ye aldım Kasım ayında. Deneyeceğim. Bir sonraki videoda paylaşacağım. Ürünümüz bu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.